Güzel çıkmışsın. Yakışıklı.
Ahmet amirim.
Marul nerede?
Marul evinde amirim.
Kimden?
Söylemeyeyim amirim diyor.
Sucuk mu?
Yok köfte amirim, şoktan aldık, paramız yoktu o kadar.
Ha.
Var mı amirim?
Başrol oyuncusu senmişsin demek ki.
Biz de varız başkan.
Yapacak bir şey yok.
Amirim benim ya.
Senin yanında da ben varım, görmüyor musun?
Ben bu kadar sevildim. Almasanız ben buna hem yürüyen havuz yapacaktım. Tam yaz geldi amirim.
25 santim silinmaz var mı?
Sosyal mesafeyi koruyalım yalnız arkadaşlar.
Ahmet amirim sosyal mesafeli zaten.
Maske ve sosyal mesafeyi koruyalım.
20 santimlik var.
Arkadaşlar çattık, elimizden aldılar onu da.
Tamam. Bir şey değil, iyi günler.
O ben. O da ben.
Tamam, bu da sen.
Marul. O da ben.
Bu da sen.
Ha ben.
Ha, bak.
Bu.
Bu da sen şoför. Burada da fazla değil gene de iyi ya.
Gözükmüyor amirim.
Siyah olduğu için gözükmüyor abi.
Ha.
He.
O yüzden biz bunu seçtik. Belki gözükmez diye ama yine gözüktü.
Hayaletsin.
Gözükmesene. Önüne koyacaksın, yemin ederim var ya, hem de ne güzel olur bak.
Sen kaybediyorsun sen.
Abi.
Bak.
Yemin ederim. Alacağım bir şey. Bu sporu ha. Vallahi. Murat geçme. Motor bine bine dokunmaz sen.